Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Eskişehir bölümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de bir düğün salonuna konuk olduk. Yanımızda da işletmecisi Mehmet Bey var. Yaz ayının yaklaşmasıyla tabii düğün telaşları da arttı. Peki salonumuzu seçerken, düğün yerimizi seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Onu birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Ne zamandan beri bu sektördesiniz?
Biz 2010 senesinden beri bu sektördeyiz, eğlence sektöründeyiz.
Neden bu sektör? Hı hı.
Düğün salon işletmeciliği yapıyoruz.
Hı hı.
Biz bu işte yani insanları mutlu ettikçe, evlendirdikçe biz de mutlu oluyoruz.
Devam etti, daha da ilerledi.
Devam etti. Daha da şu anda 3 salonumuzda hizmet etmekteyiz.
Hizmet veriyoruz. Ferah bir alan, park sorunu yok, otopark sorunu yok.
Evet. Park sorunumuz yok. 2002 araçlık otoparkımız mevcut.
Bu çok önemli. Evet. Hı hı. Peki salonumuzdan bahsedelim. Öncelikle bir tesis gibi diyelim. Ne kadarlık bir alan üzerinde kaç kısımdan oluşuyor?
Şimdi bizim şöyle bir şey, 3 tane düğün salonumuz var şu anda.
Hı hı.
Bir katta 1500 metrekare olmak şartıyla 3 tane salonda hizmet veriyoruz.
Hı hı. Ama büyüklükleri farklı kapasite olarak.
Büyüklükleri, kapasiteleri tabii ki farklı.
Hı hı.
500, 600 ve 1200 kişilik kapasitemiz var.
Burada içerisinde bulunduğumuz salon 1200 kişilik.
Salon 1200 kişilik salonumuz, evet.
Hı hı. Şimdi tamam düğün salonu dedik ama düğün başta olmak üzere birçok organizasyona ev sahipliği yapıyoruz.
Şimdi şöyle bir şey, biz nişan, kına, sünnet, normal evlenme düğünleri, toplu yemekler, okul mezuniyetleri, bunlarla ilgili çalışmalar yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yapıyoruz. Tabii düğün ağırlıklı konuşalım.
Tabii bizim düğün ağırlıklı genelde.
Evet. Evet. Düğünlerimiz nasıl ilerliyor? O gelin ve damatın gelişinden bitimine kadar nasıl bir program oluşturuyoruz?
Şimdi biz damadımız geldiği, damat ve gelinimiz geldiği zaman salon şefimiz, müdürümüz karşılıyor.
Hı hı.
Onlarla odalarını alıyor. Onları bir motive edecek konuşmalarda bulunuyor.
Hı hı.
Onları düğüne, tabii programdan bahsediyor, akıştan bahsediyor.
Programdan bahsediyor. Hı hı.
Beraber akışı çizelgesini yapıyorlar.
Hı hı.
Düğün başladığında aldığından itibaren müdürümüzün
Yönetiminde.
yönetiminde devam ediyor bu.
Hı hı.
Kusursuz bir şekilde devam ediyor.
Devam ediyor. Nasıl düğünler oluşuyor? Farklı farklı düğünler vardır.
Bizde şimdi şöyle bir şey, yöresel olarak çok farklı yörelerden var.
Hı hı.
Emirdağ, bizim burada Emirdağ, Miyalıçık, Beylikova, Seyitgazi yoğunlukta olduğu için her bölgenin bir oyunlamaları değişik.
Hı hı. Bölgesinde evet. Bir farklı kültürü var evet.
Tabii kültürleri farklı. Biz onların hepsine göre hizmet ediyoruz.
Hı hı. Peki yemekli, yemeksiz nasıl onlar belirleniyor?
Şimdi genelde yemekli de oluyor. Müşterilerimiz yemekli isterse yemekli, onların istedikleri tarzdaki yemekleri sunabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Pastalı isterlerse pastalı veriyoruz.
Hı hı.
Kendi istedikleri bir konsepti onlara sunuyoruz.
Hı hı. Güvenliklerini de sağlamak önemli değil mi?
Tabii ki burada yani bizim o yönden hiçbir şeyimiz yok.
Sıkıntınız yok.
Profesyonel olarak çalıştığımız için herhangi bir sıkıntımız yok.
Hı hı. Hı hı.
Oturma düzeni, pist, sahne her şey planlandı değil mi? Ayarlandı.
Tabii hepsi zaten salonumuzu da görüyorsunuz şu anda.
Çok güzel gözüküyor. Hı hı.
Yani Eskişehir'de sayılı salonlardan biridir.
Salonlardan biri.
Görsel olarak da gerçekten her kişiye hitap edebilecek, evet, çapta bir organizasyon yapabiliyoruz.
Hı hı. Yerleşim planı olarak da. Hı hı. Salon. Pistimiz de oldukça kalabalık.
Evet.
Bir grubu karşılayabilecek.
Geniş oynama, tabii o alanı büyük, halay çekebiliyorlar, horon tepebiliyorlar, kaşık havası, kaval havası, bunların hepsini rahatça oynayabilecekleri bir pistimiz mevcut.
Evet. Hı hı. Bunlar. Hı hı. Hı hı. Mevcuttur. Tabii program belli şeye göre ilerliyor. Sahnesinden, müzisyenlerinden, fotoğrafçısına kadar, çalışan garsonlara kadar bütün bu ekibi nasıl organize edip oluşturuyoruz?
Şimdi biz şöyle bir şey, profesyonel olarak bunu yapıyoruz, paket olarak bunu sunuyoruz.
Hı hı.
Gelen misafirlerimiz hiçbir şeye karışmıyor. Bütün, yani misafir gelip misafir gidiyorlar.
Gidiyorlar.
Düğün sahibi de olsa kendini misafir hissediyor burada, misafir olarak gidiyor.
Şimdi tabii yaz ayı yaklaştı. Düğün yaz ayında fazlalaşıyor ama randevular önceden oluşturulmaları.
Randevuları biz 6-7 ay önceden alıyoruz. Şu anda mesela bizim hiçbir hafta sonumuz boş yok yani.
Hı hı.
Bütün salonlarımızda aşağı yukarı Ekim ayına kadar hafta sonu boşluğumuz yok.
Hı hı. Tam onu söyleyecektim. Düğünden ne kadar süre önce size gelsinler?
Şimdi şöyle bir şey, 6 ay önce de kiralayan var, 8 ay önce de var. Mesela erken rezervasyondan faydalananlar kar ediyorlar.
Daha avantajlı.
Daha avantajlılar, daha az ücretle tutuyorlar.
Ne kadar erken davranırlarsa o kadar faydalı olur. Bir de gelip yerinde görüyorlar değil mi?
Evet.
O önemli.
Tabii tabii yerinde görüyorlar. Yerinde tabii ki bunları yani bayanlar seçer, erkekler şeyini düşürür.
Okeyler. <laughs> Evet.
Yani bu iş bayanların beğenmediği bir şey zaten olmaz.
Hı hı. Neden sizi tercih ediyorlar peki?
Şimdi bizim hizmetlerimiz iyi olduğu için Cengiz Bey, pastasından yemeğine kadar her şeyi iyi sunduğumuz için.
Hı hı. Bu çok önemli. İyi bir ekiple çalışıyorsunuz.
Evet, hizmetimiz tabii ki iyi bir garson ve orkestramız, fotoğrafçımız hepsi bir böyle bütün olarak hizmet verdiğimiz için memnunlar.
Hı hı. Bütün. Hı hı. 3 salonumuz var. O zaman aynı anda 3 düğün yapabiliyoruz.
Evet, aynı anda 3 tane düğün yapıyoruz. Hepsinin personeli ayrı, şeyler, girişleri ayrı, hepsi ayrı bir sistemde yürüyor.
Hı hı. Diyor. Peki 24 saat içinde o zaman 2 farklı düğün, evet.
Kusursuz bir şekilde. Gündüz ve gece evet bir günde 6 tane düğün yapabiliyoruz.
Hı hı. Yapabiliyoruz. Toplamda da zaten kapasite olarak da bütün şeyleri karşılayabilecek düzeyde.
Karşıda evet, evet.
Konum olarak da güzel bir konum da önemli değil mi düğün salonları için?
Evet, konum önemli, otopark çok önemli.
Hı hı.
Şimdi şehir içinde olan düğün salonları var ama otopark sorunları var. Bizde otopark sorunumuz yok.
Hı hı. Bu çok önemli.
Bizde saat sınırı da yok.
Hı hı.
Mesela normalde biz 11'de biterken bizde 12'ye, 1'e kadar düğünler devam edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada çünkü öyle bir saat sınırımız yok.
Yok. O da insanları mutlu ediyor. Aslında biraz konuklar gittikten sonra gelin ve damat aileleriyle, yakınları birlikte daha da eğleniyorlar.
Tabii tabii. Daha rahat ediyorlar.
Evet.
Az kişi kalınca daha da evet.
Biraz sürenin uzaması güzel olabiliyor.
Evet, after party'ye geçiyoruz. Bunları yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Böylece daha aileler mutlu oluyorlar.
Hı hı.
Peki hem düğün sahipleri hem gelin ve damata neler önerirsiniz? Nelere dikkat etmeliler salon seçiminde ve düğün başlamasından bitimine kadar?
Şimdi salon seçiminde bir, temizlik çok önemli, garsonlar çok önemli, yiyecek içecekler çok önemli, orkestra çok önemli, fotoğraf ve videolar çok önemli.
Hı hı. Çok önemli, evet. Çok önemli.
Bu çünkü yapılan şey bir kere yapıyorsunuz, bunun geri dönüşü yok.
Hı hı.
Geriye geriye saralım, yeniden yapalım, böyle bir şansınız yok.
Bir şey yok. Güzel anılarla ayrılmaları lazım.
Evet, güzel anılarla, çünkü bunun hatası yok. Yani bir hata yapıldığı zaman bizim işte telafi edecek bir şey yok.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hani yeniden gelin toplanalım, bir daha düğün yapalım, şansınız yok.
Şansımız yok, aynen. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok güzel düğünler olsun yazın. Çok güzel anılarla bir daha bir araya gelelim.
İnşallah.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
İnşallah, teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.